Herkese merhaba. Bilkent Üniversitesi Hukukta Kariyer Kulübü olarak fakültemiz öğrencilerini ağırlıyoruz. Okulumuz ve öğrenci arkadaşlarımızın deneyimleri hakkında konuştuğumuz video serimizde bugün konuğumuz Melis Gür. Onu daha yakından tanımak için sorularımızla başlayalım. Öncelikle biraz bize kendinden bahsedebilir misin acaba?
Tabii Firdevs. Öncelikle teşekkür ederim davetiniz için. İsmim Melis Gür. Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. İnşallah bir yıl sonra mezun olacağım.
O zaman hemen birinci sorumuzdan başlıyorum. Bize biraz Tevfik Fikret Lisesi'nden bahsedebilir misin? Bir Fransız lisesinden mezun olduktan sonra neden hukuk okumaya karar verdin?
Tabii. Öncelikle biraz duygusal ve zor bir soru. Çünkü ben 12 sene geçirdim Tevfik Fikret'te. Birinci sınıfta girdim ve lise sonunda çıktım. O zamanki Melis'e sorsanız çok daha farklı şeyler söylerdi eminim. Yani nefret ettiğim günler de oldu. Çok iyi ki buradayım dediğim günler de oldu. Ama bugün arkama dönüp baktığımda, yani orada okumayan Melis olarak arkama dönüp baktığımda iyi ki diyorum. Gerçekten beni şekillendiren, benim yapı taşlarımı oluşturan çok önemli bir dönemeçti tıfıl benim için. O yüzden hep güzel anılarla hatırlıyorum aslında. Tabii buna voleybol takımının da çok büyük bir katkısı var. Ben 8 sene voleybol oynadım Tevfik Fikret'te, hem kulüpte hem okulda. Böyle aile gibi olduğum bir takımım var. Hala hiç koparmadığım ilişkilerimle devam ettirdiğim, hocalarımla böyle temaslarım devam ediyor. O açıdan Tevfik Fikret çok disiplinli bir okul olmasının yanında şu an baktığımda bana ev gibi, aile gibi geliyor. Disiplinden de şöyle bir parantez açmak gerekirse, özellikle Bilkent'in ilk dönemlerinde çoğu yakın arkadaşımın adaptasyonunda çok zorlanmaları olduğunu gözlemledim. Ama Tıfıl o kadar disiplinli ve sizi o kadar bu Bilkent vizyonuna yakın bir noktada yetiştiriyor ki ben açıkçası o kadar da adaptasyon açısından bir zorlanmadım, bir geçiş süreci yaşamadım. Ya da yaşadıysam da çok daha kolay halloldu bu. Em, bir Fransız lisesinden mezun olduktan sonra hukuk okumak, evet, birazcık böyle nasıl söylenir, çok alışılmış bir şey değil. Özellikle genelde Fransız lisesi mezunlarının Fransa'da bir okula gittiğini düşünürsek çok alışılmış bir şey değil. Ama şöyle oldu. Benim içimde hep böyle bir adalet nedir, eşitlik nedir? Bunun böyle bir yankısı vardı. Şeyi hatırlıyorum, böyle çok küçüklüğümde portmantoya babam çantasına sardı. Ben de çantama sardım. Sonra bana derlerdi ki çantanı odana götür. Hep bunu sorgulardım mesela, neden ben götürmek zorundayım? Şimdi ikimiz de aynıyız. Tamam, sen benden büyüksün ama büyük olmak mı sana bu hakkı veriyor? Ya da senin oraya ona asabilmenin başka bir nedeni mi var?
Böyle şey ya, tabii bahsettiğim şey ilkokul 1-2 falan. Bunlar daha sonra hep böyle arkadaş ilişkilerine geldi. Sonra ülke gündemine geldi. Başka noktalara gitti. Öyle olunca içimde hep bir böyle ben hukuk okumalıyım şeyi vardı. Adını hukuk olarak koyamasam da hep böyle bir adaletle, adil olmakla ilgili bir kaygı vardı, bir yankı vardı. Sonrasında sananını hatırlamamakla birlikte Özgecan Aslan cinayetiyle tamam dedim. Yani sen hukuk okumalısın. Çünkü içimde sürekli bir sessiz kalmama, kalamama hali vardı. Ve eğer sesini çıkartmak istiyorsan em, sesini daha çok duyurabileceğin bir yerde olmalısın hissiyatıyla kendime fısıldadığım bu cümleyle gerçekten tamam ben hukuk okuyacağım noktasına geldim. Ve bu şekilde hukuk okumaya karar verdim.
Anlıyorum. Çok güzel bir yolculuk olmuş. Yani çok güzel bir hikayeydi. Şimdi ikinci sorumuza geçiyorum. Peki neden Bilkent okumaya karar verdin? Yani neden Bilkent seçtin?
Şimdi ilk soruyla birazcık bağlantısını kurarak gitmek isterim. Bizim TOEFL'da 3 tane seçeneğimiz vardı. Birincisi herkes gibi işte YKS'ye girmek, ondan aldığım puanla bir üniversiteye yerleşmek ve orada devam etmek. İkinci seçenek Fransa'daki üniversitelere başvurmaktı ki TOEFL'ın diploması, o mezuniyet diploması C1 seviyesi yerine geçiyordu Fransızca'da ve bakalorya olarak görülüyordu Fransa'da. Bu da şu demek, orada herhangi bir sınava girmeden sizin istediğiniz üniversiteden kabul aldığınız anda o üniversiteye gidip orada öğrenci olarak başlayabilmeniz demek. Yani kendi vatandaşı bile sınava girerken ve o sınav sonucunda aldığı o bakalorya diplomasıyla bir üniversiteye yerleşebilirken bizim diplomamız bu bakalorya yerine geçiyordu. Ama ve yapmanız gereken şey bir motivasyon mektubu hazırlamak, bir de bir CV hazırlamaktı. Ama ben hiç düşünmedim. Çünkü sanırım bu biraz önce dediğim bu sesimi çıkartmak istiyorum, bağırmak istiyorum hissi daha böyle benim ülkeme özgü, daha çevreme özgü, daha doğduğum topraklara özgü bir şeydi. Üçüncü seçenek de Galatasaray Üniversitesi Fransız liseleri için bir iç sınav açıyordu. Bu iç sınavın yani bütün Fransız liseleri başvuruyla buna girebiliyordu. Lisesinde okuyan öğrenciler buna başvuruyla girebiliyordu. Tek koşulu da şuydu: 20 ya da 25 bin, hatırlamıyorum. YKS sıralaması 20 ya da 25 binin içinde olan öğrencinin sınavları değerlendirilecekti. Ben çok daha yüksek bir sıralama yaptım. Ama hiç Galatasaray'ı da düşünmedim. Yani bilmiyorum, hiç onun hayalini kurmadım açıkçası. Daha sonrasında bu YKS yerleştirme sonuçları geldiğinde benim önümde 3 tane üniversite vardı. Bir tanesi de Bilkent'ti bunların. Ve benim en uzak olduğum üniversite Bilkent'ti şimdi doğruyu söylemek gerekirse.
Ama o zamanlar Hüseyin Can Aksoy dekan yardımcısıydı. Kendisini hiç tanımıyordum ve onun yaptığı bir online, tabii o zaman pandemi olduğu için online bir böyle şeye girdik. Bilkent Hukuk nedir gibi böyle bir tanıtım toplantısına girdik. Gerçekten Hüseyin Can Aksoy sayesinde Bilkent'teyim diyebilirim. Çok etkilenmiştim. Yani daha sonrasında da benim hayatıma çok dokunan bir hocam oldu kendisi. Yeri çok farklıdır, çok ayrıdır. Ama açıkçası Bilkent'te okumaya karar vermem birazcık böyle. Yani bundan dolayı bu şekilde kaynaklandı.
Anladım, tamam. O zaman üçüncü sorumuza geçiyorum. Fransızca bilmen sana ne gibi faydaları dokundu?
Hı. Şimdi şöyle, Fransızca bir kere zor bir dil. Sevmesi de zor bir dil. Çok derdim oldu benim Fransızcayla. Ama bana gerçekten büyük kapılar araladı. Özellikle mesela bu sene katıldığımız bir yarışmada, bir okul takımı olarak katıldığımız bir yarışmada Fransızca kaynak tarayabilmek gerçekten sizi öne atıyor bir kere. Yani evet, hani İngilizce kaynakları zaten herkes tarayabiliyor. Ama buna bir de Fransızcayı ekleyebilmek em, tırnak içinde "neden sizi seçelim" sorusunun bir cevabı oluyordu aslında. Bu açıdan hem bir akademik araştırma hem akademik kaynak taraması yapabilmek adına Fransızca bana bayağı bir şey kattı. Bunu söyleyebilirim sanırım faydası olarak en çok akademik.
Anladım, tamam. O zaman dördüncü sorumuza geçiyorum. Öğretim hayatın boyunca birçok şiir yarışmasına katılmışsın. Bu deneyimin sana faydaları neler oldu? Hukuk hayatında etkilerini hissediyor musun?
Ortaokul ve lise benim full bu işte şiir ve öykü yarışmalarına katılmamla ve hani bir sürü de derece almamla geçti ve çok seviyordum. Beni ve kafamı çok dinlendiren, beni çok sakinleştiren bir şeydi yazmak. Hala da yazarım. O kadar vaktim yok ama hani o kadar o yoğunlukta yazamıyorum ama hala yazarım. Ve ben şunu çok iyi fark ettim. Özellikle şiir bakımından. Şiirde bir şeyi çok daha az kelimeyle ve farklı bir perspektiften anlatmanız gerekiyor. Yani bir bardağı kulbu olan bir şey olarak tasvir edemezsiniz. O yüzden bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yani bir de masanın karşı tarafına oturup o bardağı bir de oradan yani gözlemleyebilmeniz gerekiyor. Sanırım hukukta benim işime en çok bu kısmı yaradı. Yani farklı bir perspektife gözlerinizi kapattığınızda gidebilmek, başka birinin gözünden ya da başka bir pencereden o resmi görebilmek, em, bir şeyin sadece tek bir doğrusu olamayacağını ya da bir şeye sadece tek bir yönden yaklaşılamayacağını bana öğretti ve gösterdi. Bu açıdan bence hukuk kariyerime de öyle diyeyim, E, Çok doğru noktalarda, çok böyle keskin köşelerde, çok doğru zamanlarda dokundu. Başka bir yerden, başka birinin gözüyle görebilmek bence hukuk açısından gerçekten olması gereken bir şey.
Aslında ben de bir hukuk öğrencisi olarak dediklerine çok katılıyorum bu konuda. Gerçekten hukukta biraz farklı bakmak ve kısa öz anlatmak gerçekten çok önemli oluyor bazı konularda.
Kesinlikle.
O zaman beşinci sorumuza devam ediyorum. Şu anda eş başkanı olduğun Bilkent Hukukta Kariyer Kulübü'nde daha öncesinde de birçok farklı görevde bulunmuşsun. Kulübün bazı etkinliklerinden ve sana ne gibi faydaları olduğundan bahsedebilir misin?
Tabii. Ben hukukta kariyere aslında Elif sayesinde katıldım diyebilirim. Buradan Elif'i de anmazsam olmaz. Elif akademik etkinliklerin direktörüydü. Ben de hiç işte kulüplerle çalışmak istemediğim bir dönemdeydim. İşte o da çok ısrar etti. Melis, çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Çok iyi hocalarla böyle temasa geçme fırsatlarımız oluyor diye. Bu beni bir kere cezbetti. Çünkü bence üniversite dediğiniz şey sadece bir bilgi alabildiğiniz bir kaynak değil, aynı zamanda iletişim kurabildiğiniz, ilişkileri oluşturabildiğiniz, onu inşa edebildiğiniz bir yer olmalı. Yani ben hep o gözle baktım Bilkent'e ve hukuk fakültesine. O açıdan bu beni bayağı bir cezbetti. Sonrasında ben yavaş yavaş akademik etkinliklerde başladım. Sonra şans eseri iki aday vardı. Eş başkanlık adayları diyelim. İkisinin de şeye gitmesi gerekiyordu. Erasmus'a gidecekleri belliydi. Ben de Erasmus'a gitmekten vazgeçmiştim. O yüzden ben Elif'le birlikte eş başkan adayı olarak çıktım ve seçildik akademik etkinliklerin başına. Bu sene çok verimli ve çok güzel bir sene geçirdik. Elif'le çalışmanın tabii şeyi de başka, o konforu da başka. Ama işte bu sene özellikle ilk dönem Elif'le birlikteydik. Sonra Elif gitti Erasmus'a. Sonra ben tek kaldım. Sanırım ortaya koyduğumuz etkinliklerden dolayı ve hani şey de vardır. Böyle herkes birbirine çok yardım eder bizim kulüpte. Hani senin etkinliğin benim etkinliğim gibi bir şey de yoktur. Sağ olsun bütün YK'nın bana olan desteğiyle ikinci dönemi de getirdik. Ondan sonra da Akif'le eş başkanlık adayı olarak çıktık ve seçildik. Çok mutluyum. Gerçekten bu kulübün içinde olmaktan çok mutluyum. Etkinliklerinde yer alabiliyor olmaktan çok mutluyum. Altında benim imzam olmasından da çok mutluyum. O açıdan burası da ev gibi diyebilirim. Yani Tıfıl benim için evse burası da kesinlikle evdir. Bir de Şöyle bir faydası olduğundan bahsedebilirim. Biraz önce dedim ya hocalarla başka bir ilişki kurmaya başlıyorsunuz diye. Bunun yanında şöyle bir güzelliği de var. Biz mesela zirve diye bir etkinliğimiz var. Bu zirve etkinliğinde büroları çağırıyoruz. Yani Legal 500'deki büroları bir araya getiriyoruz. 2 günlük bir etkinlik. Ve o büroların iç işleyişlerini dinliyoruz. İşte biz işte mesela İsim de vermeyeyim. Bir büro geliyor, diyor ki işte bizim için çalışma saatleri çok esnektir. Yeter ki iş çıksın. Bir büro geliyor, diyor ki biz daha çok disiplin severiz. İşte hani kıyafet zorunluluğumuz vardır. İşte sabah işte 8.30 akşam 6 çalışırız. Böylelikle dinleyici gözünden o büroyu sevip sevmedikleri daha bir netleşmiş oluyor. Bir de bunun organizasyon kısmına geldiğimizde şu var. Biz daha öğrenciyiz ama bu sektöre bir noktada adımımızı atacağız. Adım atmadan isminizi duyurma ve kendinizi tanıtma fırsatınız oluyor. Yani mesela işte o zirve etkinliğinde ağırladığımız avukatları bir yarışmada görünce, ki başıma geldi, "Ama Melis Hanım nasılsınız" diye işte hani böyle bir merhabalaşabiliyoruz. Kendinizi tanıtmış oluyorsunuz ve bence bu çok kıymetli bir şey. Çünkü henüz o sektörde değilsiniz ama bir noktada da adınız duyulmuş gibi oluyor. Sanırım faydası olarak bunu söyleyebilirim. Tabii şey çok başka bir yerde işte sosyalleşiyorsunuz. Özellikle bu kadar yoğun bir Bilkent hukuk programı çok yoğun. Bu kadar yoğun bir programda bir nefes alabiliyorsunuz. İlgi alanınıza etkinlikleri çekerek kendinize de fayda sağlayabiliyorsunuz. Bu çok başka bir yerde. Ama işte hocalarla olan ilişkinin güçlenmesi, avukatlarla tanışmak bu çok çok başka bir yerde olan bir mevzu. Ya benim için açıkçası en büyük faydaları bunlardır.
Evet, bu konuda gerçekten çok katılıyorum. Ben de etkinliklerin hepsine katılmış biri olarak bütün söylediğin her şeye hak veriyorum bu konuda. Ve altın sorumuza devam ediyorum. Kampüste en çok vakit geçirmeyi sevdiğin mekan neresi? Bilkent'te kampüs yaşamı nasıl?
Kısa cevapla başlayayım. Bilkent'te kampüs yaşamı yok. Yok yani. Hani böyle bir umutla gelecek biri varsa gelmesin. Çünkü herkesin acelesi var. Yani küçük bir İstanbul gibi düşünebilirsiniz bence şeyi, Bilkent'i. Herkesin inanılmaz büyük bir akademik yoğunluğu var. Yani her bölümün, sadece hukuk özelinde de konuşmuyorum. Büyük bir akademik yoğunluktan geçiyoruz. O yüzden herkes derslere girip en büyük sosyalleşme alanı kütüphanenin koridorları. Bu yüzden sürekli güvenlikler bağırıyor lütfen sessiz olun diye. Yani en büyük sosyalleşebileceğiniz yer gerçekten kütüphane oluyor. İşte evet bir Mayfest'imiz var. O kadar böyle bir hani ODTÜ çimleri gibi değil elbette. O devrim değil. Ama küçük bir yer ama kullanılıyor mu? Bence o da kullanılmıyor. Yani şeyde de kampüste de yaşamayan biri olarak benim gözlemlediğim çok bir kampüs hayatının olmadığı. Bu değişir mi? Yakın zamanda değişeceğini düşünmüyorum.
Diğer sorun neydi Firdevs?
Diğer sorum da en çok sevdiğin yer neresi?
Hı. En çok kütüphanede vakit geçiriyorum. Yani kaçınılmaz bir şey gerçekten. En sevdiğim yer orası değil ama. Kütüphane ile G binası arasında böyle bir merdivenler var. Orada bir tane tek başına bir bank var. Ve doğanın içinde gibi hissediyorsunuz. Yani arkanızda bina var. Binayı görmüyorsunuz. Önünüz yeşil. Ağaçlar var, çam ağaçları. Yanınıza böyle e, şımarık şımarık gelen kediler var. Siz sevin diye. Kuşlar geçiyor. Evet, biraz çalılar var ama bence işte o kütüphaneden çıkıp o yorgunluğu ay of yeter dediğim zamanlarda gidip oturduğum, bir nefes aldığım yer orası. Artık gizli değil. <laughs> Artık öğrenildi ama yani orası diyebilirim. Orası beni çok rahatlatıyor.
Hemen o zaman ben de gizli bir yer daha söyleyeyim.
Lütfen.
Yani, B binasından değil de bu hukuk binasının üstündeki bir binanın o taraftan gelirken küçük bir arayol var.
Hı hı.
Böyle full ormanın içinden geçiyormuş gibi hissettiriyor.
Aa, orası da çok güzel.
Orası da çok güzel. Gelenler orada da gezebilirler. Çok güzel rahatlıyorsunuz.
Sema'ya çıkıyor.
Evet.
Aynen, çok güzel.
Orası da çok güzel bir öneri. Küçük minnak. O zaman yedinci sorumuza devam ediyorum. Ocak ayında Yargıtay'da staj yapmışsın. Burada deneyiminden ve başvuru sürecinden bahsedebilir misin? Bilkent yaz ve kış stajları için öğrencilere ne gibi desteklerde bulunmakta?
Şimdi Bilkent özelinde şunu söyleyebilirim. Kariyer merkezi dediğimiz bir yer var ve onlar sürekli işte bu staj var, bu staj var, bu stajyer arıyor gibi mailler atıyor size Base üstünden. Base üstünden sanırım. Yani o şey UG uzantılı mailinize sürekli bu mailler geliyor. Bunun yanı sıra benim onların sitesinden baktığım böyle uzun bir Excel tablosu gibi işte hangi bölüm olduğu, hangi departman olduğu falan da yazıyor. Böyle bir iş listesi ya da staj listesi gibi bir listeleri var. Ben oradan da yararlanmıştım. Ama şöyle ki sorumluluk tamamıyla sizde. Yani bizim işte zorunlu bir stajımız yok. Zaten bir yıllık zorunlu stajımız olduğu için. Bizim okul bunu bir zorunluluk haline getirmemiş yaz stajlarını. Yani bir bitirme kriteri değil bizim için. Ama öyle olan bölümlerde de bunun sorumluluğunun tamamıyla öğrenciye bırakıldığını biliyorum. Yani hani herhangi bir bölümün dekanlığı ya da sekreterliği "Ya sen işte staj bulamamışsın, ben sana bulayım" gibi bir e, tatlı bir yaklaşımla size gelmiyor. Ama ben şunu da hani belirtmeden geçemeyeceğim. Hukuk fakültesi dekanlığı o kadar Fazlaca mail atıyor ki bize, ki ben bunu iyi bir yerden söylüyorum. Her türlü etkinlik, her türlü staj imkanı, özellikle kurum stajları, bunların hepsini size bildiriyor oluyor. Yani işte şu tarihler arasında bu staj var, bu tarihler arasında bu staj var. İşte başvuru için şu link ya da işte başvuru için işte şu katın şu binasına gelin, şu binanın şu katına gelin gibi böyle sürekli bir bilgilendirme mesajları geliyor. Benim Bilkent'in daha doğrusu Bilkent Hukuk Fakültesinin uyguladığı, daha doğrusu bir anlaşma yaparak uygulayabildiği iki tane staj olduğunu biliyorum. İki kurum stajı, Danıştay ve benim staj yaptığım Yargıtay. Bunun her sene ya da her dönem sanırım onar kişilik bir ekip oluşturuyorlar. Öğrenci listesi ve işte bu kurumlara yolluyorlar. Biz bu öğrencileri seçtik staj için diye. Ki bunlar 2 haftalık stajlar oluyor. Bu kış dönemi genellikle oluyor ya da yazın hemen böyle bir başlangıcında oluyorlar. Bir tık daha kurumu tanıma stajı gibi düşünebilirsiniz. Yani işte ne denir? İşte mesela müzakerelere katılıyorsunuz. Benim duruşma izleme fırsatım olmuştu. Böyle bazı dosyalar üzerinde uzun uzun tartışıyorlar. Ama size o dosyayı tartıştırtmıyorlar. Ya da siz o dosyanın bütün detayını bilmiyorsunuz. Sadece böyle o kurumu tanıyabildiğiniz, kafanızdakileri sorabildiğiniz bir staj haline dönüşmüş. Bu staja seçilme koşulları da benim bildiğim kadarıyla henüz böyle bir e, ne denir, bir kurala oturmadı. Her sene başka yöntemlerle o listeyi oluşturuyorlar. Ben o listede, yani Yargıtay Listesi'nde yer alabilmiş bir öğrenciydim. Güzel, keyifli bir staj geçirdim açıkçası söylemek gerekirse. Yani bir kurum stajı deneyimlemek güzel oldu. Hani herkes çünkü genel olarak bir büro stajı, Legal 500'de bir büronun stajını deneyimlemek istiyor. Ben onları daha çok yaza bıraktım. Ama bir de şey de söylemek istiyorum. Biz de nedense böyle mesela Ankara hukukta onun daha az olduğunu biliyorum. Ya da başka üniversitelerden emin değilim. Örnek vermeyeyim ama bizde bir staj yapma, mutlaka staj yapmalıyım düşüncesi var. Ve bence bu Bilkent Hukuk'un bir kültürü. Ben bunu çok övünerek söylüyorum. Yani bence kesinlikle, hatta birden fazla staj yapılmalı. Ne istediğinizi bulamıyorsanız bile ne istemediğinizi gösterir bence bu size. Yani bu bir kültür olarak bizde de gelmeye devam ediyor. Ben üst sınıflardan görmüştüm. Yüksek ihtimal şu an alt sınıflarda bizden görüyor bunu. Yani bu staj yapma kültürü Bilkent Hukuk'un içerisinde yer edinmiş bir kültür. O yüzden yani hemen hemen benim bildiğim kadarıyla, daha doğrusu benim arkadaşlarımdan hiç staj deneyimlememiş biri yok. Hemen hemen herkes staj yapıyor ve bir şekilde buluyorlar. Yani gerek işte şeyin Base'in attığı mailler olsun, gerek dekanlığın yönlendirmeleri olsun. Bu şekilde.
Tamam. O zaman son sorumuza geçiyorum. Son olarak gelecekte seni neler beklemekte, gelecek planların neler?
Hmm. Gelecekte beni neler beklediğini bilmiyorum. Ve bunu düşünmek beni birazcık geriyor. Biraz böyle anksiyetik hissediyorum kendimi. Ama benim gelecekteki Melis'ten bir beklentim var. Bu zamana kadar yaptığım her şeyi hakkını vererek yapmaya, gerçekten en mükemmel şekilde ortaya koymaya çalıştım. Bu birazcık da liseden gelen, o Tevfik Fikret kültürüyle de yetişmiş bir şey ama Bilkent bunu daha böyle bir harladı diyebilirim. En iyi şekilde ortaya koymaya çalıştım. Ve işte Erdal Hoca'nın hep derste söylediği o cümleye geliyoruz günün sonunda. Bir şey yapmaya değerse onu iyi yapmaya değer. Hep bunu tekrar eder. Ve ben çok katılıyorum ve gelecekteki Melis'ten de aslında bu dirayeti, bu düşünceyi hala benimsemiş bir şekilde yoluna, artık yol ne getirir bilinmez ama gelen her şeye bu düşünceyle yaklaşmasını istiyorum. Ya bunu bekliyorum o Melis'ten. Ama gelecekte beni ne bekliyor öngöremiyorum.
Anlıyorum. Bu zaten genel hepimizin sorunu. Gelecekte ne olacak, ne bitecek kimse göremiyor. Çok teşekkür ederim röportaj için. Soru ve katılım için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok eğlenceli, çok güzeldi. İnsan arkadaşlarımıza faydalı olacağını düşünüyorum.
Benim için de öyle.
Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Çok teşekkür ederiz.